Oldu haykırışlarım. Az önce doğdum, ağlatım yirmi yedi boğum. Sele gitti Ağustos'um.
Selamun aleyküm arkadaşlar. HAVEYN ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün ork zindanı yapacağız. Bol bol boss keseceğiz. Bakalım. Yani boss keseceğim belli değil şu anlık, ne <laughs> keseceğimi düşünmedim ama ork zindanı yapacağım kesin. Biraz ork zindanı keseceğim. Ork zindanından bakalım kaçta kaç mavi bölüm falan atacak. Hep beraber bakacağız. Bakalım keyifli bir video olur inşallah. Herkese iyi seyirler. Gidelim bakalım ork zindanına yavaştan. Şöyle hemen artımı alayım, başlayayım. Seyrak Vadisi. Geldik ork zindanı. Evet, beni içeri al. Bakalım kaçta kaç atacak. Ork zindanı da dün öğrendim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını falan. Ben de çok iyi bilmiyordum ama öğrendim. Bir günde biraz da kavradım. on bir tane falan mavi ölüm anahtarı düşürdüm. Daha çok yolum var. Bakacağız. Ork zindanının ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümde şöyle bakalım, sol mühür kırıldı, beraberindeki orkları yok edin diyor. Hemen sol tarafa doğru bir gidelim. Dolu. Doğru bir gidelim. Şöyle şurada bir durayım bakalım. Savunmam basılı mı? Basılı. Yok, savunmam basılı değil şu an. Sıkıntı, savunmamızı basalım. Ork zindanı bu arada zormuş arkadaşlar. Yani kendi yorumumu yapmak gerekirse. Temizledim slotları. Sen de düş aşağı. Heh. Dirilmiş ork reisini keselim. Bir sonraki kata çıkalım bakalım. Görev başarılı, hazır ol, on saniye sonra üst kata çıkacaksın dedi. Aynen üçüncü kattayız. Sağ mühür kırıldı. Doğru anahtarı bulup mühürü açın diyor. Burada da mühür düşüreceğiz. Şeytan kulesi gibi. Şeytan kulesinin mühürlerden, e, metinlerden mühür düşüyor. Bunda da slotlardan. dört tane mühür düştü yeter diye düşünüyorum. Hemen şöyle okutmaya başlayayım. Ama tek tek kabul etti. üç tane yine fazladan düşürmüştüm ama gerek kalmadı. Ki katı arkadaşlar. Bura biraz uzun ve sıkıcı diyebilirim açıkçası. Şöyle haritayı küçülttüm. Şunlar oda oluyor. Odaların ucunda metinler var. Metinleri keseceğiz tek tek. Ben burayı hızlandırmış bir şekilde koyarım büyük ihtimalle. Hızlı bir şekilde keselim bakalım metinleri. Sıkıcı. Yapacak bir şey yok. Metin ikinin zorlukları bunlar. Bakalım hızlı bir şekilde şunu da keselim. Sonra Ork kralını keseceğiz.
Aynen ork kralının yanına geldik. Şurada hemen hızlı bir şekilde lan. Ben o eldiveni nereye koydum? Anahtar atacak mı? <laughs> İnşallah atar. Çünkü yoksa atmadığı zaman da işte o kadar gelmeniz boşa gidiyor biraz. Attı mı? Yine atmadı. Yani atma oranı çok düştü şu an bende. Dün çok güzel atıyordu. Şu an yine çok boş atıyor. Boş atınca da insanın biraz ister istemez morali bozuluyor. Bakayım kaç tane ork şeyim kalmış. Ork zindanına giriş. üç tane. Üçüncü ork kralını da kesiyorum şu anda. Yani videodaki üçüncü. Bakalım mavi ölüm anahtarı bu sefer atacak mı? Birinci de atıyor. Attı mı atmadı mı şu an hatırlamıyorum ama. Bayağıdır atmıyor bana. Bakalım bunda bari atsa inşallah. Çünkü atmadığı zaman kötü oluyor. Hop. Abi yine atmadı. Şaka gibi çift eldiven yine atmadı ya. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Nesneden olan app'ten de aldım. Şey, e, hırsız eldiveninden de aldım. Üçüncüden de atmadı. Çok ilginç. Birinciden attı mı hatırlamıyorum ama birinciden atmadıysa üçte sıfır şu an. Çok kötü ya. Neyse sağlık olsun, bir daha dönelim bakalım. Son bir ork zindanı biletim kaldı galiba. Aynen bir tane daha kalmış. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha döneyim, orada tekrardan kaydı açayım. Evet arkadaşlar, dördüncü kez ork kralını kesiyorum. Bakalım <laughs> dördüncü de atacak mı? Artık atsın, ben başka bir şey demiyorum ya vallahi. Bu arada e, şeyken F altıya bir bastım, bossların otuz saniyesi kalmış lan. Bu arada potum bitti herhalde. Aynen, tam burada pot mu biter be. Gittim bir tane küçük boss kestim. Ondan da ork zindan bileti attı. Bundan sonra bir daha ork kralı yapacağım. Ya orada pot mu biter arkadaş ya. Vurursa keser bu arada. Biz kestik. Bakalım attı mı? Attı. Bu sefer attı mavi ölüm anahtarı. Gayet güzel. on iki tane mavi ölüm anahtarım oldu. Güzel, bir tane daha ork kralı yapalım. Küçük boss'tan düşürdüğümüzü de yapalım. Evet arkadaşlar, tekrardan ork kralının yanındayım. Hatta canını yüzde yirmilere düşürdüm. Çift eldivenimi taktım. Bakalım mavi ölüm giriş anahtarı atacak mı? Çok merak ediyorum. İnşallah atar artık. üç tane de atmadı. Bir tane attı galiba. Bu beşinci mi? Hiç hatırlamıyorum. Bakalım mavi ölüm anahtarı atacak mı? Umarım atar. Hadi koçum. Ver anahtarı bana. Pat düştü. Evet işte burada. Güzel. Güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle toplayalım. Şu anda ork biletim yok. on üç tane mavi ölüm anahtarı yapmışım ama gayet güzel. Şimdi gidelim boss dönelim. Bakalım. Yapabileceğimiz şeylere bir bakalım. Yapalım. Gel bakalım uğurlu. Hoppa. Düzüyü vurduk da. Oo, çok güzel vurdu ha. Uğurlu'nun çarı sağlam beyler. Çiftel daha çok yedik bu arada. Kolsuz V S'si bitti. Tebrikler kanka. Helal. Tamam kanka. İzlersin. Tamam.
Arkadaşlar mavi ölüm geleyim dedim. Mavi ölümde malum taşın oraya geldim. Bu nasıl bir taş abi? yirmi milyon canlı taş mı olur ya? Neyse. <laughs> yüzde on üçte tekrardan inşallah teklemez. Onun altına düştük derken tekrar bir yüzde dokuzladı. Ben de şebnemlerimi kontrol ediyorum. dört dakikası var da çok güzel vurdu. on K falan yapıştırdı. yüzde onun altında teklemez inşallah. Hop şöyle bir kaçayım. Bunu kesmesi gerçekten zor. Çok zor. Ya da ben seksen level olduğum için böyle zorlanıyorum. Bilmiyorum ama birazdan bir, bir skill daha atacağım derken bir skill daha atayım hemen. Çok sert vuruyor ya. Bunu kesmesi çok zor. Cidden zor yani. Bu arada altıya düşürdük. Canlı yeniledi. Ben de bir şöyle yenileyim. Arkadan tekrar saldırayım. Yavaş yavaş keseceğiz böyle böyle. O yüzden mavi ölüm yapmayı düşünmüyorum. Anahtarlarını satmayı düşünüyorum. Sırf şu çileden dolayı. Bu arada iyi kestik ha. iki, bir. Düştü derken tam dokuzda düştü be. Yapma be. Neyse aldık aldık. Bu sefer gitti. Teklemezse tabi. Hop şöyle bir hasılata bakalım. Titan'ın azmi. Onun dışında hiçbir şey atmadı. Efsun nesnesi attı. Gerçekten çok boş attı. Çok şanssızız ya cidden. Hiçbir şeyde şansımız gülmüyor. Neyse. Sağlık olsun. Kule geleyim dedim. Bayağıdır kule çıkmıyordum. Şu an serverda kuleye çok çıkan da yok. Küçülen kafa alırsam katakompa giderim diye bir kule atayım dedim. Hızlı bir şekilde. Zaten kule artık çok basitleşti bizim için. İlk başta kule atmak için bile can atardım. Bakalım küçülen kafa atacak mı? Çok merak ediyorum. Hadi koçum benim. Küçülen kafayı yapıştır. Buradan doğru bir katakompa gidelim güzel bir şekilde. Hop. Küçülen kafaya attı. Çok güzel. Gidelim bir katakomp yapalım. Canavarın yüzde on gücünü alalım katakomptan. Katakomptan yüzde on gücü aldıktan sonra mavi ölümü bir tık daha rahat keseceğimi düşünüyorum. Oradan sonra bir de mavi ölüm yaparım. Evet arkadaşlar, Azo kesiyoruz. Uzun süredir Azo'da girmiyordum. Hafta sonu falan çok yorgundum. O yüzden güzel bir drop atacağını düşünüyorum. Bakayım bir. Lollipop atıyordu bundan galiba. Aynen öyle. Bence lollipop atacak. İyi izleyin. <clears throat> İçime doğdu çünkü lollipop atacağı. Uzun süredir bir şey atmıyor. Bakayım. Çok uzun süredir boss dönmüyorum. Kaç sandığım var? on bir tane sandığım var. Bunları yüze kadar biriktirip bir video yapacağım. yüz tane sandık yaptım kaç oldu diye. Bakalım ne atacak. Hadi bakalım oğlum. Ha gayret. yüz elli k canı kalmış. yüzde iki. yüzde bir ve gitti. Hop. Yeşil ot gördüm. Azrail sandığı, liderin notları lollipop atmadı ama güzel boş bir drop atmadı. Gayet güzel bence. Şimdi bunları bir alalım. Şimdi gidelim bir mavi ölüme.
Evet arkadaşlar, bu arada şey gelmiş oyuna, bugün güncelleme gelmiş. Tecrübe yüzüğü sandığı gelmiş. Bunu çok merak ettim. Hırsız eldiveni sandığı diyelim. Aa, envanterimden bir tane hırsız eldiveni eksildi, görüyor musunuz? Şu anda eksiliyor hala. Tecrübe yüzüğü sandığı yapalım bir de. Bunlar birleşiyor mu? Burada daha tecrübe yüzüğüm var. Hepsini bir temizleyelim. Ha, zaten uyarı veriyor. Tamam. Nereye gidiyor? K'ya mı gidiyor? Hemen K'ya bakayım. Aynen böyle. Çok güzel olmuş. Gayet güzel bence. Şurada da yirmi sekiz tane ay ışığı define sandığım kalmış. Bunları da yavaştan bir açalım. Ne çıkacak bakalım, kaç tane efsun atacak merak ettim ben de şu an. Bunları açmayı düşünmüyordum da açalım. yirmi sekiz tane envanterde bekliyor. Hop. Kötü ruh kovma kağıdı. Delici isabet. Ejderha tanrı saldırı. Kötü ruh. Havai fişek. Delici. Ejderha markası diyor. Ejderha markası ne la? Ejderha madalyası. He, tamam tamam. Kutlu geçit bileti. <coughs> Taş sanatı. Araştırmacı özütü. Taş sanatı. Kutsama küresi. Hiç efsun vermedi. Taş sanatı. Kötü ruh. Delici isabet. Yeşil efsun verdi üç tane. Yeni başlayanlar atarız. Hop. Ejderha tanrı savunma. Küre. Ruh taşı. Delici isabet. Ejderha tanrı savunma. Küre. Zeka. Büyülü bakır. Delici isabet. Savunma. Hiç efsun vermedi şansıma var ya. Neyse arkadaşlar. Gidelim bakalım mavi ölüme. Evet arkadaşlar, ikinci mavi ölüme geldim. Az önce tekledi, bakalım bir daha tekleyecek mi? Şu an video kaydı açık mı ona bir bakayım. Baktım açık. Teklemesi, teklememesi için şu an elim F birde. At skill atıp kaçacağım hemen canım çok az daha düşerse. Bu arada canlı yeniledi. Benim canım yarıya düştü. Bakalım teklemez inşallah ya. Az önce tekledi. Tekleyince çok sinir oluyorum zaten, yapması zor gibi. Biraz uğraştırıyor. Bakalım ne atacak. Az önce çok boş attı derken can doldurdu. Ben de kaçarım birazdan bir iyi vurursa. Az önce boş attı. Şimdi dolu atmasını istiyorum. Bu arada güzel kesiyoruz şu an. Aynen öyle. Yattı aşağı. Hemen bakalım. Titan Nazmi, Kızıl Alev Taşı. İşlenmiş deri. Yine boş gibi. Yani lollipop falan atmadı. Olsun. Sağlık olsun. Bir videoda sağlık olsun demeden sevinerek kapatalım değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Nasıl yapılır gibi sorularınız varsa video sonunda Discord hesabımı falan açıklamaya da yazıyorum. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.